Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Sevancığım.
Bugün bir tane daha matematik şey yapacağız. Ve başlayalım. Onunla alakalı bu arada. Çünkü bu iki artı sekiz on ya, o yüzden dedim. iki çarpı sekiz on altı. on altı.
Hı hı.
Bunların ikisi üç olduğu için buraya yani bu sayı bir, bir artı olacak ve dört. dört çarpı üç
Hı hı.
on iki.
Evet. O zaman otuz iki çarpı altı kontrol etmek istiyorum.
bin iki yüz on altı.
Bir saniye. Hemen bir kontrol edelim. Hesap makinesini açalım. Evet. otuz iki çarpı otuz sekiz bin iki yüz on altı. Doğru Sevan. Peki diğerini çarp bakalım.
Tamam. dokuz artı bir on ya.
Hı hı.
Çarpalım onları.
Tamam.
dokuz. Ama sıfır, dokuz.
Peki.
İkisi de iki ya.
Hı hı.
üç.
Bir üstünü yazıyoruz.
Evet.
Sonra
üç çarpı iki
hı hı.
altı.
Evet. yirmi dokuz çarpı yirmi bir altı yüz dokuz doğru.
altı.
Peki sonra
kırk yedi kırk üç.
hı hı.
yedi artı üç on.
Hı hı.
Çarpalım onları.
Tamam, çarp bakalım.
Hmm. yirmi bir.
Hı hı. Tamam.
beş
Evet.
çarpı dört.
Hı hı.
yirmi.
Evet, doğru. kırk yedi çarpı kırk üç iki bin yirmi bir doğru gidiyorsun.
iki bin yirmi bir sayısı gibi.
Peki diğerine geç bakalım.
Zaten iki bin yirmi birdeyiz.
Doğru. Hı hı. <laughs> Evet, aynen.
üç çarpı yedi.
Hı hı.
Az önceki gibi yirmi bir.
Evet.
beşin bir üstü altı.
Tamam.
altı çarpı beş.
Bir durduruyorum.
Evet. Kaldığımız yerden bir başlayalım. beş çarpı altı
Hı hı.
otuz.
Evet. üç.
Üç bin yirmi bir.
yirmi bir. Gerçekten doğru.
Yüzlere geldik bu arada.
Hı hı.
altı artı dört on.
on. Hı hı.
Çarpma bunları.
Çarpalım.
yirmi dört.
Hı hı. Peki. Şimdi
on bir çarpı yani on birin bir üstü on iki.
on iki çarpı. Evet, bir önceki videomuzda bir sayıyı on bir ile çarpmayı öğretmiştik.
on bir. Evet.
Şimdi burada onu kullan bakalım.
Tamam.
Ne yapıyorduk?
Hmm. Ha, hatırladım.
Hı hı.
iki ha, ha. bir artı iki eşittir üçtü.
Evet, evet.
üç.
Nereye koyuyorduk o üçü?
üçü ortasına yani
Evet.
iki yüz otuz iki.
Süpersin Sevan. Şimdi bir kontrol edeceğim. yüz on altı çarpı kaçtı? yüz on dörttü değil mi?
Evet.
on üç bin iki yüz yirmi dört cevabımız ve sen çok kısa sürede bunu yaptın. Şimdi bunun taktiği nasıldı Sevan? Birler basamağındaki sayıları gösterir misin hepsinin?
Tamam.
Birinci örneğe bakalım. Birler basamağı ne bunların? sekiz ve iki.
sekiz, iki.
Toplamı on değil mi?
Evet.
Yani bu işlemi yapabilmek için
Ama yani onların ikisi toplamı on ya.
evet.
Yani illa ondaki olan birler basamağı eşittir on olması gerekiyor çarpma işlemi.
Aynen, aynen. Ve onlar basamağındaki sayıların da aynısı olması gerekiyor değil mi?
Evet.
Tamam. Bu bilgi için çok teşekkür ederiz Sevancığım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.